Herkese merhaba. Bugün sizlerle yaptığım küçük çapta bir alışveriş ve bir nevi duyuru özür videosunu birleştirmeye karar verdim. İki aydır video çekemiyorum. Bunun için gerçekten çok özür dilerim. Ee, hem bizim tatilimiz biraz uzun sürdü. Ee, birçok şehre gittik. Antalya, İzmir, biraz dolandık. Ee, tatilimizin uzun sürmesi, okullarımızın geç kapanıp erken açılması, ee, bir de üstüne e, annemgilin boşanma davası gibi özel problemlerim vardı. Bu yüzden video çekmeye vakit bulamadım. Ve e, sizden çok özür diliyorum iki ay boyunca da video çekemediğim için. Evet, sizi çok beklettim. Video istediğinizde biliyorum. Ben de video çekmek <laughs> istiyorum. E, ama dediğim gibi birçok sebebim vardı. Çekememe sebebim vardı. E, çok uzatmak istemiyorum. Ve alışverişime geçiyorum. Bu alışverişi ben e, tek bir seferde yapmadım. Birçok seferde böyle dolanırken e, uğradığımda Watsons'a veya Gratis'e o şekilde aldım. E, ve dediğim gibi bu küçük çapta bir alışverişti. E, fiyatları da genellikle uygun. Birazdan da hepsinin fiyatını söyleyeceğim. E, Flormar'da bir indirim vardı. Bu bayağı büyük bir indirimdi. Yani neredeyse yirmi beş liralık ürünler beş liraya düşmüştü. Ve bu indirimden ben de faydalanmak istedim. Şöyle üç tane yakından da göstereyim. E, bunların hepsinin aslında içeriği farklı. Bu highlighter ve e, on beş faktör koruması var. Bunun böyle hafif simli pembe bir e, jel gibi bir e, yapısı var. yirmi beş liradan beş liraya düştü dediğim gibi. Onun dışında bu e, gözenek kapatıcıları var. Bu ikisi de gözenekleri kapatıyor. Yalnız aralarında şöyle bir fark var. Bu e, instant yazan üstünde, ikisinin arasındaki farkı görebiliyorsunuzdur. Şuradakinin üstünde instant yazıyor. Yani e, o renksiz olan, bir tanesi şeffaf, bir tanesi renkli. Ama renkli olan da e, ten rengi ve bir süre sonra zaten kendi ten renginizi alıyor. Bunun için aslında aralarında pek bir fark yok. Ama ikisi de beş liraya düşünce dediğim gibi deneyip size e, yorumumu söylemek istediğim için aldım. E, aynı zamanda bundan bir arkadaşım da istemişti. Elif, Smoothie Challenge videomu çektim. Ona da aldım almışken. Bu şekilde ikisi de beşer liraydı. Bunlar yirmi beş liradan düşenler. Onun dışında şöyle bir takma kirpik aldım. Gördüğünüz gibi kenarlarında mor, mor tüyleri var. Ee, bunu ben normal gündelik hayatta kullanmak için almadım tabii ki. Bir e, cosplay makyajı falan yapmayı düşünüyorum. Onda kullanırım diye aldım. Bir videoda kullanacağım yani. Sizin de eğer aklınızda bu tarz bir makyaj varsa, bir karakterin makyajı varsa alta yorum olarak belirtirseniz, benim de beğendiğim bir karakter olursa tabii ki onun makyajını yaparken kullanacağım ve bu kirpiğin fiyatı üç liraydı. Bunun ne kadardan düştüğünü hatırlamıyorum ama bunun siyah tüylü olanı da vardı. O da üç liraydı.
Yine Flormar'dan şöyle bir nail art e, şey aldım. Nail Jewelry set diyorlar buna. Nail art yaparım diye ben aslında bunları kullanmayı hep merak etmişimdir. Hep de nail art yapanlara özenmişimdir. E, bunun için denemek istedim ve aldım. İçerisinde yapıştırıcısı da var zaten. E, birçok farklı renk ve e, şekilde de içerisinde taşlar var. E, bunun fiyatı da yine beş liraydı. Bunun da ne kadardan düştüğünü bilmiyorum. Nail art videosu çekerim diye düşündüm. O yüzden aldım. Ve e, bunlar Flormar'dan yaptığım alışverişti. Ondan sonra şu şekilde e, bir ayna aldım. Eclipse Gratis'ten yani. E, bu aynanın fiyatı da iki doksan beşti. E, renkleri de vardı orada gördüğüm kadarıyla. Ben mavisini beğendim. Yanında taşımak için e, ayna yoktu. Yani çoğunu kırmıştım ve ben aynaya sürekli bakan biri olaraktan ihtiyacım olduğu için aldım. Onun dışında yine Gratis'ten böyle bir saç tebeşiri aldım. Bunu e, bir videoda sizinle açmak istiyorum. Nasıl kullanıldığını hep birlikte görelim istiyorum. Nasıl bir sonuç alacağımı da. Ee, yani bununla ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Eğer sizin de hoşunuza giderse bir denemek istiyorum. Bu çoğu Gratis'te de var zaten. Bunun da fiyatı dokuz doksan. Fiyatına göre performansını denediğimde göreceğiz. Pembe rengini aldım. Yine Gratis'ten Shein'in deodorantını aldım. Bunun fiyatı altı buçuk lira. She is Sexy olanını aldım. Ee, ben normalde şeker kokularını tercih ediyorum. Shein'in deodorantları da zaten genel olarak şeker kokusu. Ama bunun kokusu biraz daha farklıydı. Tarif edemem, bunun kokusunu denemeniz gerek yani. Ee, belki hoşunuza gider. Watsons'tan şöyle kulak çöpü aldım. Bunun fiyatı da üç doksan dokuz, yani dört liraya aldım. İhtiyacım olduğu için aldım. Ee, yine Gratis'ten Garnier'in makyaj temizleme suyunu aldım. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Genelde videolarımda da göstermişimdir. Bunu kullanıyorum. Bunun tanesinin fiyatı on sekiz lira olması gerek ama bunlar ikili satılıyor şu an kampanyada olduğu için. yirmi iki liraya ikili olanları satılıyor. Biz de iki arkadaşımla birlikte aldık. Çok daha uyguna geliyor o şekilde. Bir de e, New York Colors'ın yakından göstereyim. Şu şekilde e, pudrasını aldım. Ben normalde bildiğiniz gibi L'Oreal'in True Match pudrasını kullanıyordum. Ama buna da bir şans vermek istedim. Çünkü L'Oreal e, cilt tonundan biraz daha koyu oluyordu. En açık rengini kullanmama rağmen. Bunun rengi ona göre bayağı açık ve bu tam benim ten rengimde oluyor. Onun için bunu bir denemek istedim. Bunun fiyatı e, dokuz doksan veya on doksan olabilir. Tam emin değilim. Büyük ihtimalle dokuz doksandı.
Ee, çok da uygun geldi fiyatı True Match'e göre. Çünkü True Match e, kırk beş lira civarı olması gerek. İndirimde sadece bayağı bir düşüyorlardı. Ben de şimdilik bundan memnunum. Birkaç kez denedim. Cilt tonuma gayet güzel uyum sağladı. Sadece kalıcılığı konusunda biraz endişem var. Bunu da bir süre daha denedikten sonra zaten size yorumumu söyleyeceğim. Ve son olarak şöyle bir rimel aldım. Benim rimellerimin son kullanım tarihi geçmişti. Çok fazla bakteri ürettiğini düşünüyorum. Özellikle de lens kullananlar için bakteriler çok daha tehlikeli bir hal alabiliyor. Bu Rimmel London'ın gördüğünüz gibi Scandalize Retro Glam yazıyor. Rimmel London zaten hem uygun fiyatlı hem de güzel marka, markalardan biri. dokuz doksan dokuza aldım. Yani on lira gibi bir fiyatı var. Ve e, fiyatına göre performansını şimdilik iyi buldum. Yani hem uzun hem daha dolgun gösteriyor. E, ben normalde okula giderken kullanmak için böyle hafif bir rimel arıyordum. Ama bu da zaten çok göze batan bir şey değil. Ve şimdilik memnunum. Ve son olarak bir sürprizim var. Ee, oda turu videosu çekmeye karar verdim. Bir özür niyetinde iki aydır video çekemiyorum ve bunu telafi etmek istiyorum. Hazır yeni bir oda yapılmışken, yani yeni bir odaya geçmişken, yeni eşyalar gelmişken direkt aklıma video çekmek geldi. Siz de hala istiyorsanız like'a basarsanız sevinirim. Ee, ben benden en çok e, istenen video zaten oda turu videosuydu. Bunun için sadece like'a basmanız yeterli. Ben de ona bakarak en azından <laughs> ne kadar istendiği hakkında bir fikir sahibi olabilirim. Ve umarım oda turu videosuyla bu hatamı telafi edebilirim. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu kadar süre beklettiğim için ve beni sabırla beklemeye devam ettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone olmadıysanız, yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi ve fikirlerinizi lütfen yorum kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah bu video oda turu videosu olacak. Hoşça kalın.